Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on dört Ocak iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, hemen hemen ocağın yarısına geldik. Hadi hayırlısı bakalım. Neler oluyor, neler oluyor? Hiçbir şey olmuyor, ne olsun. Dün e, <clears throat> Sağlık Bakanı aşıyı vuruldu biliyorsunuz. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bütün sağlık çalışanlarımız aşılansın. Çektikleri bu cefa bitsin artık. Hepsi iyi durumda olsunlar. Umudumuz ve temennimiz onun üzerine tabii ki. Güzel bir olay. Ee, bakalım halkın geri kalanı ne zaman aşılanacak? E, milletvekili de vurulmuş. Öncelikli olduğu için. Onun içinde yorumlar var. Yani sağlık çalışanı mısınız, niye önce aşı vuruldunuz falan diye soruyorlar sosyal medyada. Olabilir kardeşim. Yani şimdi BioNTech'in aşıları da geldi Türkiye'ye. Kimler vurulacak? Sputnik de geldi. AstraZeneca da geldi. Bakalım o aşılardan kimler vurulacak? Yani normal vatandaşın aşı vurulması için uzun bir süre gerekiyor. Bu süre zarfında dikkatli olun. Kendinizi iyice koruyun. Ha, aşı olduk diye de salmayın kendinizi. Aşı olmanız hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bu hastalık artık yeryüzünde grip gibi yerleşip gidecek. Bu sene olmazsan seneye olacaksın. Belki her sene olacaksın belirli bir süre. E, aşı seni tabii ki koruyacak. Yani semptomları hafif atlatmanı sağlayacak. Ama bunun yanında zaten sa- e, hafif atlatanlar da mevcut. Neyse, bugünkü konumuz bu mu olsun? Olmasın ya. Bugünkü konumuz bu olmasın. Başka şeylerden bahsedelim. Nelerden bahsedelim? Bahsedecek bir şey yok. Sabahattin Ali kitaplarını okudunuz mu? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka okuyun. Sabahattin Ali'nin kitaplarını okuyun. Hani bir dönem e, tartışma yaratılmıştı. <laughs> Kürk mantolu Madonna. Mutlaka okuyun onu. E, bizim bildiğimiz şarkıcı Madonna ile alakasının olmadığını zaten anlayacaksınız da. Televizyonda tartışılmıştı bu konu. Yani bir de spikerler, program yapımcıları, işte sunucular neyse abuk subuk yorumlarda bulunmuşlardı. Kitabı okumadan. Cehalet kötü bir şeydir. E, Kuyucaklı Yusuf'u okuyun. Daha başka bir şey söyleyeyim mi? Sabahattin Ali şarkılarını dinleyin. İnternette, YouTube'da bulursunuz. <clears throat> Dinleyin. Çok güzel şarkıları var. Başına eğilmesin, aldırma gönül aldırma gibi. Ee, edebiyata verin kendinizi biraz. Kitap okuyun ya. Kitap okuyun. Kitap okuyamazsanız YouTube'da sesli kitap var. Dinleyin.
Biraz insanların cehaletten kurtulması gerekiyor. Onun için de ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Okuyacaksınız. Bol bol okuyacaksınız. Yoksa ne olur? Cahil kalırsınız. Yani üniversite mezunu olmanız cehaletinizi almaz. Okuyacaksınız, kendinizi vereceksiniz. Her şeyi okuyun. Ben onu okumam demeyin. Ben diyorum, bazı yazarları okumam diyorum, siz demeyin. Okuyun, okuyabildiğiniz kadar okuyun. Şu dönem yapacak pek fazla bir şeyiniz yok. Televizyon seyretmeyin, o aptal dizilere takılmayın. Mutlaka kitap okuyun. Okuyun, ufkunuz açılsın. Ne diyeyim ya, konuşacak pek bir şey de yok. Anlatacak bir şey de yok. Yarın cuma, ondan sonra iki gün yine kısıtlamalı günler. Ne yapacağız cumadan sonra <laughs> bilmiyorum. Cumartesi, pazar evdesiniz, sıkılıyorsunuz, kitap okuyacaksınız. Havalar da soğuyormuş, soğuklar geliyor. Doğalgaza yüklenin. Öpücükler. Yok, başka bir şey yok. Bugünlük bu kadar yeter. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.